Evet arkadaşlar, bu videoda da Khutum Boss'una nasıl girilir, <laughs> faydası nedir onu anlatacağım. Bu boss'a biraz girmek yeni başlayan arkadaşlar için ilk seferinde biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden videosunu çekeyim dedim. Hem ee, çölle de alakalı bir durum olduğu için yeri gelmişken çekmeyi uygun gördüm. Şimdi Start Battle dedik. Bizi bir götürsün bakalım. Bizi önce şeye götürecek. Saint Grand Bazar mı ne, öyle bir yere götürecek. Dur ışınlama ışınlama, dur la dur la dur lan lan dur lan lan dur. Püh. Işınladı. Dur şimdi. Bir geri dönelim şeye. <coughs> Eğer bu boss'a ilk defa giriyorsanız sizi buraya kadar getiriyor diye biliyorum. Getirmiyorsa da siz kendiniz gelin arkadaşlar. Çölde şuraya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra şurada bir N P C var. Katan Soldier yazıyor N P C'nin üstünde. Buradan bir materyal craftlamamız lazım. İsmi Nesser's Blessing. Ee, bu potu Khutum'un kapısına gittiğimizde basıyoruz ve içeriye giriş sağlıyoruz. Bunu basmadan içeriye girmemize izin vermiyor oyun. Bu pottan ihtiyacımız var. El, eğer elinizde varsa sıkıntı yok zaten ama eğer elinizde yoksa nasıl craftlanacağını göstereyim. Bir tane Sandstorm kristalden ve yedişer K bu materyallerden elinizde bulunması gerekiyor. Bunlar zaten kamptaki envanterde. Bu da, bunun da çantanızda bulunması gerekiyor. Hemen bir tane craftlayalım. Benim depoda vardı. Nerede? Heh. on altı tane varmış. Craft diyelim. Şimdi bakın bir tane gösterdi değil mi? Şuradan daha fazla sayısını da yükseltebilirim de materyalim gitmesin şimdi, o yüzden bir tane craftlayacağım. Craft'a bastım, craftladı. Gayet basit. Şimdi eğer elinizde bu Sandstorm kristalinden yoksa ne yapmanız lazım? Onu söyleyelim bir de. Shop kısmına geliyorum. Şuradan yüz elli M'e bir tane alabiliyorum. Şimdi yüz elli M ilk başlarda sizin için yüksek paralar oluyor. Bu yüzden <coughs> almak istemeyebilirsiniz ama bunu alın arkadaşlar. Çünkü pembe item için, yani pembe relik için alt materyal craftlıyoruz burada. Bu boss da haftada bir geldiği için, e, aşağı yukarı bir tanesini üç haftada craftlasan altı hafta falan sürüyor. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Yani bir hafta önemli bir süre bence. O yüzden paraya acımayın. Yapıştırın gitsin. Bu önemli çünkü. Buradan direkt şey olarak alabiliyorsunuz zaten. Potu direkt alabiliyorsunuz. Craftlamayla da uğraşmayabiliyorsunuz. O Sandstorm Kristal de aslında çok droplanan bir şey. Çöldeki slotların hepsinden düşme şansı var ve çok da düşüyor. Bilginiz olsun. Neyse. Şimdi biz bu potumuzu craftladık değil mi? Şuraya gelelim. Start battle diyelim. Bizi botun, boss'un giriş kapısına götürsün. Bak bizi buraya ışınladı direkt, tamam mı? Zaten burada direkt gösteriyor. Bu pottan basman lazım diyor. Ha, o N P C'den burada da varmış. O da olur. Şimdi buraya geldim değil mi? Bak şöyle gösteriyorum. Giriş kapısı burası. Tamam mı? Şuradan gözüküyor zaten. Tabi buradan bir şey olmuyor da. Heh. Şuradan aşağı doğru de buradan aşağı inmeniz gerekiyor. Tabi önce potu basmanız lazım burada. Yoksa aha, böyle karanlıklaşıyor ve canınız gitmeye başlıyor. Bastım potumu. Şuraya geldi buff kısmına. Bak Nesser bilmem ne blessing diye geldi. Buradan aşağıya yapıştırıyorum zaten. Şuradan geçtim. O bize ışınlıyor direkt. Şimdi boss'a geldik. İyi güzel. Bu boss birazcık sıkıntılı bir boss. Çok fazla alan hasar vuruyor. Yüksek de vuruyor. Şimdi başlamadan önce şurada şu taşın pembesinden takmak lazım da. Ben şimdilik bir deneme amaçlı bunu takacağım. Bakalım nasıl olacak. C P'mizi şeyimizi basalım. Ve iki kişi dalıyoruz koskoca boss'a. Ayıp be. Yok mu insan ya? Üç olduk. Şunu bir keselim bakalım. Şimdi bu bize üstümüze lanet falan atacak birazdan. Onları da bir görün. Lanet attığı zaman şurada kenarda bir tane binacık var. Gördünüz mü? Oraya gidip etkileşime geçiyoruz binayla. Üzerimizdeki lanet kalkıyor. Lanetin nasıl geldiğini anlayabilirim derseniz de şurada bir bildirimi çıkıyor zaten. Veyahut da üstünüz kırmızı kırmızı parlıyor. <clears throat> Heh. Ancient Altar. Bak şu an geldi. Lanetlendim. Hemen şuradan temizledik laneti. Saldırıya devam.
Ya bu böyle sabaha kadar sürecek ya. Aha, Lancer var orada bir tane. Hop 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 hop. Powerful atak geliyor. Kaçalım kenara. Bak şimdi bak. Oh, buradan da tekledi ya la bizi. P kapıya mı gitmek lazımdı acaba? Eh be. Acaba altarı mı açacaktık orada? Bak bunlara bir şey yapmışlar. Neyse. Olan oldu artık. Şurada da küçük bir reklam yapayım hemen. <laughs> Şurada gözüken fame kodu var ya. Bunun benimkini buraya yazarsanız çok sevinirim. <laughs> O benim işime yarıyor. Size de şey fayda sağlıyor. <coughs> Tablet ve şey veriyor olması lazım. Ya bak şimdi vurmuyor. Ne oldu? Ne anladım ben bu işten? He, üç altarı da açtık diye şimdi vurmadı. Aynen. Anladım. Tamam. Neyse, o kod size şey veriyor ya. iki K tablet veriyor. Bir de ne veriyor? Kostüm veriyor galiba. Bana da puan kazandırıyor. <coughs> Oy, oy. Yine hatırlatayım, bu dünya bosslarında verdiğiniz hasara göre drop alıyorsunuz. Yani ona göre item düşüyor. Ne kadar çok yüksek hasar bırakırsanız o kadar çok item alırsınız. O yüzden o az önce gösterdiğim Alchemist Stone'u... Aman usta ne yapıyorsun? Sakin ol. İnsan insana böyle vurmuyor. Alchemist Stone'u şey yapın. Ya of, yanlış bastım ya. Tamam tamam, sal bizi. Sal bizi. Hasar vuramıyorum. Heh. O Alchemist Stone'u pembeye geçirin. Ama oyunun yani önce diğer temelde ihtiyacınız olanları craftlayın. Ondan sonra onu şey yapın. <coughs> Ya bir de söylemeyi de unuttum. Şimdi bakın knowledge puanı kastık. Petlerinizde de knowledge bonusu olanları seçin burada. O da önemli. Şimdi göstereceğim onları da. Düşen item listesi bunlar. Bize lazım olan, daha doğrusu size lazım olan bu item. Bundan otuz tane olduğunda bir tane reliğinizi pembeye geçirebiliyorsunuz. Kırmızı reliği pembe yapabiliyorsunuz. Bu önemli. Haberiniz olsun.
Haftada bir geliyor. O fragmentları başka bir yerden kazanmanın da bir yolu yok. O yüzden önemli arkadaşlar. Şimdi bir town'a gidelim. O değil lan. Suyumuz gitmesin burada. Gidiyor muydu hatırlamıyorum ama gidiyordu galiba orada. Şimdi pet dedik değil mi? Bak. Ben seçmemişim knowledge setini. Knowledge accurate yüzde on bir diyor. yüzde on üç diyor. yüzde on bir nokta otuz üç diyor. Bu üç peti taktığım zaman işte yüzde otuz üç nokta otuz üç mü ne öyle bir şey daha fazla knowledge kazanmış olacaktım bu boss'tan. Bu önemli. Dünya bosslarında özellikle çok büyük fark yaratıyor. Hadum boss rush ve normal boss rush'larda da Ruins'te vesairede, Stars'ta hep bu şekilde bosslarınızı seçip oynayın. Başka bir şey seçmeyin. Bilginiz olsun. Gene küçük bir hatırlatma tadında. <clears throat> Şimdi bu fragmentlardan geldi elimize değil mi? Nerede? Burada. Şunları bir depoya atalım biz. Pembe relik craftlama şeyini de relik videosunda anlatacağım zaten. Burada sadece boss'a nasıl girdiğimizi göstermek istedim. Başka bir numarası yok arkadaşlar bunun. Şöyle bakıyorum, düşünüyorum, bir şey söylemem gerekiyor mu? Yok. Yani. Şimdi bak bunu kestik. Bu şimdi bir hafta sonra yine bugün gene çıkacak. Öğlen ikide iki saatliğine giriş hakkımız olacak. Bir de akşam saat ondan on ikiye kadar giriş şansımız olacak. Haftada bir defa da giriş hakkımız var. Yarın da Karan'la geliyormuş. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.